Merhaba arkadaşlar. on altı Eylül iki bin yirmi iki. Geçen e, kıştan çıkan üç çıtalık arımızı bölmüştük. Fakat anasını bulamadık. Şimdi e, onları giriş deliğini ortada bırakarak e, şey yapmıştık. İkiye ayırmıştık. Hangisinde ana var, hangisinde yok. Kendiliğinden belli olsun istedik. Onu da e, yaptığımız bir, birkaç gün sonraki kontrolle gördük. Ana öbür tarafa gitmiş. Çünkü bunlar e, ana emzikleri yapmışlar. Şimdi onu da göreceğiz hep beraber. Ondan sonra anamızı vereceğiz buna. Şöyle göstereyim. Kenar çıtası olarak bunu koyduk. Bak. Bunda ana olmadığı için şu şekilde kendilerine ana çıkartmak istemişler. Bu şekilde kendilerine ana çıkartmak istemişler. Bunları temizleyeceğiz. Annesini vereceğiz. Tabi gene de bir e, gözden bir ne kadarına yapmış bir gözden gezdireyim. Heh. Bu şekilde bunda da var. Bunları silkeleyerek şurada. Ben ananın bunda olup az olan da e, anasız kalmasını istiyordum. Fakat tam tersi olmuş. Sıkıntı değil. Burada memeleri hepsine yapmış bunlara. Tabii güçlü bir arı. Şimdi bunların içerisinde arı sütleri var. Biz e, burada videomuzu duraklatıp bu arı sütlerinin de boşa gitmemesi için bunları e, taze taze yiyeceğiz nasip olursa. Ondan sonra tekrar ana, e, hazır anamızı vereceğiz. O zaman tekrar açacağız. Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Ana emziklerini temizledik. Şimdi burada <clears throat> ananı, ana arımız yan, e, şurada muhtemelen. Biz e, şunu da açacağız. İki bölmüştük. Bura çoğalmış. Şimdi şuraya biz bir çıta vereceğiz arkadaşlar buradan. Bunu da biraz azaltalım. Dengelemek adına.
Arılıçta vereceksiniz değil mi ona?
Muhtemelen arılı, arılı çıta vereceğim. Biraz arası tabi burada ana ara, aradığımız için şey meme temizliği yaptığımız için çıtalarda şey az. Şöyle biraz arılı vermek istiyorum ben.
Arada yok. Şu en sona bakalım bir de. Ya da sonra sonra buradan şey, ha şunu verebiliriz mesela. Arı yoğun arılı. Yoğun arılı. Bunu ne yapacağız? Bunda buradaki ananın yavru atması için en son kenarın bir içine koyacağım arkadaşlar. En azından bunu da biraz artırmış olduk. Şimdi bunu kapatacağız. Bunda ana var. Arkadaşlar burada bir bilgi olarak böyle dört beş çıtalık bir arıya bir çıta verirsek içerideki anaya zarar vermez.
Anasını.
Ama bu arı üç iki çıta olsa biz getirip bir çıta versek anayı öldürme ihtimali olabilir.
Şu anasına bakalım mı?
Burada gönül rahatlığıyla bunu verebiliriz. O anaya bir zarar vermeyecek ondan. Tamam.
Ee, anasına bakak mı? Anasını da bir görsek.
Anasını onun var orada artık işte ikisinden birinde. Onu da şunun anasını verelim biz.
Ee,
Hem ana verme şeklinde bir görmüş oluruz.
tamam.
Şunları şöyle yanaştıracağız artık. Heh. Şöyle. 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 Arkadaşlar aramızın sakinliği, bal verimi. Bu arı kıştan üç çıta çıkmıştı dedik. Bunu da e, bu şekilde hazır anamızı ha, ana kutularımızdan getirdik. Burada bir kek yeri var bunların. Pardon. Pardon. Arkadaş bir dakika, tamam size vereceğim bu anayı. Burayı açıyoruz arkadaşlar. Bizden ana arı alanlar bunu birkaç gün sonra açacaklar. En azından dört beş gün beklemelerini e, öneriyorum ben. Biz burada tabii e, aynı cins olduğu için şu şekilde arayı açıp bunu koyuyoruz böyle. Bunu böyle koyduğumuz zaman o alttan kek yerini, keki yiyip çıkartacaklar bunu. Ha, şu şekilde. Şimdi anasını vermiş olduk bunu. Bak, o burada geziyor böyle. Kafasına göre takılıyor. Bir ne oluyor diyor. Bir sıkıntı yok. Şimdi bunu vermiş olduk. Buradan bunu bitirip çıkacaklar inşallah. Ondan sonra da inşallah kabul ederler.
Tamam.
Ana verme işi anamızı da verdik. Şimdi bunu da kapatalım. Hatta şunu şununla kapatalım da şunu açacağım şimdi. Anayı da bir gösterelim dedi yardımcım. Bu biraz daha arılı olsun diye bunu da buna örtmeyi düşünüyorum en son. Şunu ben kapatayım. Arkadaşlar bu şekilde. Bunun da anası muhtemelen, bir bakalım. Biraz önce baktık biz buna. Burada anası. O, onda ana arı emzi olduğu için o yabancı geldi buraya bir noktada. Muhtemelen şurada şunların birinde.
Arkadaşlar bu şekilde yoğun bir bölme. Bu bölmelerde hiçbir sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle. Ee, şeyde kış e, açısından. Çünkü güçlü bir bölme. Şu anda zaten anne yavru yumurtlamaya devam. Biz buna iki kere baktık. Ha burada. Şurada. Saklıyorlar böyle arkadaşlar. Şimdi oradan öbür tarafa geçecek. Bak. Heh, burada işte arkadaşlar. Bayağı geçen seneki annelerimizden. Görüldü değil mi?
Görüldü, görüldü.
Kolay gelsin arkadaşlar. Şimdi bunu yanaştırıp <clears throat> şu şekilde her şeyde şimdi bunu örteceğiz. Biraz daha arılanması açısından bunu verelim dedik. Arkadaşlar kolay gelsin.